Sayın seyirciler, tam bir ay önce ekranlarınıza getirmiştik. İstanbul'un en lüks bölgelerinden Bağdat Caddesi'nde birçok binanın çürük olduğu ortaya çıkmıştı. İşte o çürük yapıların yıkımına başlanıyor. Yıkım için ilk kazma hafta başında bakın nereye vurulacak.
Bu binayı biz riskli olarak tespit ettik.
Riskli. Bağdat Caddesi üzerinde birçok bina da öyle yıkılmaları gerekiyor.
Bu cadde üzerindeki binalar genelde 60'lı ve 70'li yıllarda yapılmış binalar. Beton kaliteleri çok kötü. Demirleri, yani inanılmaz şeyler gördük çalışmalarında. Tabii bu binaların yani ciddi bir depremde ayakta durması, hasarsız kalması çok zor.
Caddede dönüşümün başlayacağı adres belli oldu. Önce 5 katlı Tevfik Paşa apartmanı yıkılacak.
Bağdat Caddesi'nde yıkım başlıyor. İşte riskli olduğu tespit edilen binalardan biri. Tam karşımızdaki 5 katlı Tevfik Paşa apartmanı.
Bina sakinleri anlaştı. Daireler boşaltıldı.
İşte bu gördüğünüz alüminyumlar, tahtalar, plastikler, kısacası hurdaya çıkan her şey geri dönüşüm kapsamında değerlendirilecek.
Tevfik Paşa apartmanını diğerleri izleyecek.
Can güvenliği için yıkılmalı ve yenisi yapılmalı.
Geçerken bile korkuyor insan.
Ben hiç yıkılsın istemiyorum. Çünkü bunlar 99 depremini de görmüş binalar. Bunda bir rant şeyi seziyorum ben.
Yıkım için daire sahiplerinin 3'te 2'sinin onayı yetiyor. Yenisi için devlet çok cazip şartlarda kredi veriyor.
Bizim hesabımız şu, yani bakanlığın birim fiyatları var bu konuda. Yani 100 metrekare bir dairenin yapım bedeli yaklaşık 60 bin lirayla 100 bin lira arası bir rakam. 60 bin lira diyelim, bunu 2 yıl sıfır faizle alırsanız ayda 500 lira olarak geri ödeyeceksiniz 120 ayda.
Apartmanındaki birçok insan gözü dönmüş durumda şeyde, daha fazla rant elde edebilmek için evimiz daha değerlensin diyor.
Milli Piyango'nun yılbaşı özel